Merhaba, ben Elif Topçu, manevi yaşam koçu, rüya ve sembol analistiyim. Bugün Ece Erken'in konuğu oldum ve ilahi işaretler üzerine sohbet ettik. Ee, ilahi işaretleri görmezden geldiğimiz zaman hayatımızda nasıl zorluklar olabileceği üzerine sohbet ettik. Ee, biz çok keyif aldık sohbetten. Ee, sizlere iyi seyirler.
Haftanın uzmanlarından selamlar herkese. Tarık Bey ile birlikte konuğumuzu ağırlayacağız yine ve güzel bilgiler edineceğiz. Çünkü konuğumuz Elif Topçu, manevi yaşam koçu, rüya ve sembol analisti. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ruhumuza ait olan duyular nelerdir diye başlayalım.
Tabii ki. E, ruhumuza ait olan ve genellikle kullanılması bilinmeyen iki duyudan bahsetmek istiyorum. E, altıncı his ve üçün, yani altıncı his üçüncü göz olarak halk arasında bilinen duyumuz. E, diğeri de kalp duyumuzdur. E, üçüncü göz yani altıncı his ile biz yatay tesirleri yani enerji alanlarını e, algılarız. Kalp duyusu ile ilahi işaretleri algıladığımız duyumuzdur.
Evet. Peki farkında olarak veya olmayarak aldığımız tesirler nelerdir?
Biz farkında olarak veya olmayarak bu dediğim gibi yatay tesirleri ve dikey tesirleri aslında alıyoruz. Fakat yatay tesirler bedenli ve bedensiz varlıkların tesirlerini içeriyor. Bedenli varlıkların tesirleri dediğimizde insanların tesirleri buna girer. Telepatik iletişim yoluyla insanların, diğer insanların duygularını, düşüncelerini ve hastalıklarını biz kendimizde hissederiz. Fakat bunu kendimizin zannederiz ve isteklerimizi kendimize ait zannederiz. Aslında bu bize ait değil, telepatik iletişim yoluyla diğer insanlardan bize gelen e, ve zihnimizin en yakına e, yorumlayarak bize hani e, dönüştürdüğü şeydir. E, burada dikey tesirlerle yatay tesirleri ben eğitimde özellikle çok detaylara inip anlatırım. Bunları da ayırt edebilmek mümkündür. E, bu şekilde.
Peki bu ruhsal tesirler neler oluyor?
Ruhsal tesirler, ilahi işaretler dediğimiz ilahi sistem tarafından bize e, rüyalarla, sezgilerle, duygularla e, bildirilen, ama şimdi çok farklı bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Toplum tarafında bunlar biliniyor, özellikle rüya, ama bunun dışında hayat da bizimle konuşuyor. Nesnelerle konuşuyor, olaylarla konuşuyor, diğer kişilerle konuşuyor, e, hastalıklarımızla konuşuyor. Her şeyle ilahi işaretleri alabiliyoruz biz. E, bu şekilde.
Evet. İlahi ilhamı nasıl tanır ve değerlendirirsiniz?
İlahi ilham, e, ilham geldiğinde kişi bir anda bir farkındalık, e, kişide bir farkındalık olur, bir heyecan olur e, ve bu kişiye düşünmezken gelir. Mesela e, bazen böyle yatağımıza uzanıp böyle rahatladığımız zamanlarda bir akış olur. E, Bunu senaristler de mesela çok e, yaşarlar. Yani kağıt artık e, kalem yetişmez yani yazmaya hızına. Böyle bir hızla bir akış olduğunda bu bize ait değildir gelen fikirler. Bu bir ilhamdır aslında. E, Sezgilerimiz ve duygularımız geldiğinde de kalp bölgesinde hissederiz ve ağzımızdan bir anda o şeyi söyleriz. O bir anda söylediğimiz ve tutamadığımız sözler de aslında bize ait değildir. İşte onlar da ilahi işaretlerdir. Eğer biz bunları anlayıp yakalayabilirsek orada hayatımıza çok güzel mucizeleri çekebilir ya da uyarı bir ikaz varsa da burada bir tedbir veya önlem e, alabiliriz.
Peki rüyalar, rüyaları anlamak neden önemli?
Rüyalar benim için çok derin ve çok önemli bir konudur rüyalar. Çünkü rüyalar kişinin kendi gerçekliğini görebileceği bence tek yerdir. Çünkü rüyalar da zihin ve nefis devre dışında olduğu için kişi tüm karanlık yönlerini rüyalar aracılığıyla görebilir, öğrenebilir ve dönüştürebilir. Ayrıca bunun dışında da ışık yanını da, yani kendi potansiyelini de rüyaları aracılığıyla keşfedebilir.
Hmm.
E, Rüyalar habercidir. Gelecekle ilgili e, şartlı kadere bağlı olarak şu anki duruma göre olma olasılığı olan bazı durumlar varsa bazen ikaz edebilir, uyarabilir ki o kişi o yaptığı eylemler her neyse bunu yapmasın ve e, hayatına daha zor olayları çekmesin diye. Bazen de müjdeler gittiği yol doğrudur, vazgeçmek üzeredir. Geçme, vazgeçme, devam et der. Bazen de kişi kendi potansiyelini ortaya koyamaz. Şu an mesela benim danışanlarımın en çok gelen bu şekilde oluyor ki kişiler artık kendini aramada ve potansiyellerini ortaya çıkarmak istiyorlar. Mesela rüyalar aracılığıyla soru sorduğumuz zaman rüyalarında kişilerin kendilerinde şimdiye kadar keşfetmedikleri potansiyelleri de ortaya çıkabiliyor. Burada izleyicilerimize bir e, <laughs> bilgi vereyim. Eğer rüyalarında boş odalar görüyorlarsa ve e, veya yeni evler görüyorlar, aa bu ev benim mi, bu oda benim mi diye bir e, rüya görüyorsa aslında keşfet diyor, beni keşfet, senin diyor bir potansiyelin var, ortaya çıkar mesajı veriyor.
Peki rüyalar böyle bazen tersi çıkar derler ya, öyle bir şey var mı? Rüyalar tersi çıkar diyorlar genelde.
Şimdi e, rüyaların tabii ki e, ağlamak mesela şifa olabiliyor bazen. Bazen e, bizim özellikle korktuğumuz rüyalar benim çok önem verdiğim rüyalardır. Aslında eğer şifalandırma rüyasıysa ve kişi bir kere bu korkulu sembolü gördüyse ve tekrar etmediyse bu sembol rüyasında, o zaman bu bir şifalandırma rüyası olma olasılığı çok yüksektir. Yani kişi aslında şifalanmıştır ve tersi çıkacaktır gibi değerlendiririz.
Elif Hanım, bir de şey söyleyeceğim. Bu özellikle son dönemlerde e, Rüyayı sanki yaşıyormuşsun gibi hissediyorsunuz.
Çok doğru.
Bu ne, nasıl bir şey? Çünkü son dönem çok duymaya başladım bu durumu.
Çok doğru. Çünkü rüyaların şu an yükselme devrine girdik. Kolektif bilinç şu anda çok kirlendi. Yani dedim ya ben hani altıncı his, yani üçüncü göz alanıyla biz kolektif bilinçten de inanılmaz etkileniyoruz ve bazen dersiniz ya bu insanlar neden böyle yapıyor? Bu kadar e, bazı hani olumsuz olan durumları görürsünüz ama hani insanların bir kitle olarak bir duruma hareket ettiğini görürsünüz. Aslında burada kritik bir eşik vardır. E, kolektif bilinçte bu aşıldığı zaman da direkt insanlar o his alanından bunları kendilerinin düşünceleri gibi alırlar ve diğer kesim hızlı, hızlı bir şekilde etkilenir. İşte buna yüz maymun deneyi denilir. Bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. E, bu da aynı şekilde altıncı his alanından gelir. Bu yüzden işte rüyalar e, nasıl ki karanlığın yükselme bir dönemi varsa ışık da aynı dönemde yükselir. Yani her şey aslında dengededir. Siz dengeyi bozamazsınız. Bir yerde denge bozulurken bir yerde de hemen ışık taraf harekete geçiyor ve rüyaların işte yükselme dönemi yaşıyor. Hatta bazen yürürken bile rüya gören arkadaşlarım zaman içerisinde olacağına inanıyoruz. Duyumlarımız var.
Bu şekilde.
Evet.
Gündelik hayatta karşılaştığımız olaylar var. İşte bardak kırılması, anahtar kaybolması. Bunlar neyin işareti olabilir?
Şimdi kullanmış olduğumuz eşyaların hepsinin bir anlamı vardır. Su bardağının kırılması, kişilerin mesela mutlaka dikkat edin, hiç şaşmadı şimdiye kadar okumalarımda. Duygusal olarak böyle kırılma yaşadığınız anlarda, hayal kırıklıkları yaşadığınız zamanlarda evde bir şey kırılır ve özellikle duygusal olarak kırıldığınız zaman su bardağı kırılıyor. Hmm. Ve e, burada kim kırdı ona dikkat etmek gerekir. Eğer bunu siz istemeden kırdıysanız muhtemelen siz bu duygusal kırılmaya siz sebep olma ihtimaliniz yüksek ve bunu istemeden yaptınız aslında. Ya da bunu işte e, tanıdığınız biri, sevgiliniz, eşiniz yaptıysa anlayın ki bunu istemeden yaptıysa sizi kırmıştır ama bunu istemeden, ama bilinçli olarak yaptıysa burada bilinçli bir hareket vardır mesela. Hatta şöyle bir şey var. Su bardağı kırıldıktan sonra takip edin ve kendiniz de eğer bu duygusal yaralarınızı iyileştirmeye niyet ettiğiniz zaman farkında olmadan size su bardağını biri hediye olarak getiriyor. Ya da siz bunları bilmiyordunuz. Bir düşünün bakalım geçmişte su bardağını gidip kendiniz alabiliyorsunuz.
Peki ilahi işaretleri görmezden geldiğimiz ne oluyor? Ya da bunları daha iyi anlamak ya da hayatımıza uygulamak için neler yapabiliriz? Ee, izleyicilerimiz ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Hı hı. Evet, aslında beni buraya getiren şey de bu oldu, inanın. Çünkü o kadar çok yüzlerce analiz yaptım, hayat okuması yaptım. Hem kendi hayatımda hem çevremde hem de danışanlarımda gördüm ki insanların şu anda şu dönemde o kadar çaresizler ki ve bunları görmek ve bunları, bu bilgileri bilirken insanların bunu bilmemesi beni gerçekten harekete geçirdi ve zaten ben buradaysam ilahi işaretlerle yine geldim buraya.
E, çünkü gerçekten bize aslında ilahi sistem, bakın önce akışkandır tesirler. İlahi tesirler çıkar kaynağından. Tesirler e, sezgi gibi, duygu gibi, rüya gibi, yani daha akışkan olarak gelir. Bunu biraz daha bilinç ve farkındalığı yüksek olan insanlar, psikolojik özelliği fazla olan insanlar ve bu alana önem veren, kendini tanımaya çalışan insanlar bunu değerlendirebilirler, yakalarlar. Ama daha böyle realist olan, daha böyle maddede yaşayan insanlar bunu pek fark etmezler, önemsemezler, anlamazlar ve ben bunu çok görüyorum. Geliyor kişiye mesaj ya da çünkü hanımlar bu konuda çok ilgililer. Hani eşlerinin rüyalarıyla bana geliyorlar mesela ama eşi bunu mesela hiç anlamıyor, dikkat etmiyor. Ben bu şekilde çok ciddi derecede iflas edenleri gördüm. Onun öncesinde biz çünkü uzun süre danışmanlık yapıyorum. Kişiyi uyarıyor, diyor ki mesela bu dönemde diyor borsada bakın öyle rüyalar şey veriyor ki borsadan diyor çık diyor. Borsayla ilgili haber veriyor. Eşi o dönemde ev e, yatırım yapmak istiyor. Diyor ki ev al, eşinin yaptığı doğru, bu kazançlı çıkacak. Ama beyefendi bu rüyaları önemsemediği için mesela o süreçte buna önem vermiyor. Ve ondan sonra gerçekten borsa bir iniş yapıyor. Ev fiyatları Türkiye'de yükseliyor. Ve bu sefer e, beyefendi iflas ediyor. Hastalıklarla bu sefer beyefendi şok etkisi olarak bel bölgesinde vuruyor ve beli aniden mesela belde problem yaşıyor. Şu an işte bildiğim bilgilere göre mesela tekerlekli sandalyede olduğunu biliyorum o beyefendinin. Yani bu da aslında ne oldu? Somut hale geldi. Bir şey diyor anla. Ama bunu anlamakla beraber şunu da söylemek istiyorum. Bunu boşuna yaşamıyor bu kişiler. Ruhsal bir öğretisi var. Daha sonra tabii beyefendiye bazı niyetleri yaptırmak nasip oldu ve bazı şu bilgiler geldi. Beyefendi mesela parayla güç elde etmeye çalışmak istemiş. İlahi sistem bizim böyle biraz yontuyor açıkçası.
Maneviyat önemli değil mi hocam burada?
Tabii ki. Yani burada diyor ki para olabilir. Yani para olması kötü bir şey değil. Ama parayla güç elde etme niyeti burada istenmeyen bir şey. Yani bizi öyle bir hale getiriyor ki benliklerimizden, şirklerimizden arınmamızı istiyor. Ama bir taraftan da güçlenmemizi de istiyor. Sadece sahip olma, bırak. Ölmeden önce ölmeyi biraz bize anlatmaya çalışıyor.
Çok teşekkür ederiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Elif Topçu'yu ağırladık.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Manevi yaşam koçu ve rüya sembol analisti kendisi. Yeni bölümlerde yine beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.